Bağışıklığı güçlendiren besinler, enfeksiyon hastalıklarına yakalanma riskini azaltır. Kansızlığı önler, anemi tedavisine yardımcı olur, motor ve bilişsel beceriler ile zihinsel kapasiteyi artırır. Kemik sağlığını destekler ve kemik erimesini önler, kalp damar sağlığını korur. Göz sağlığını korur, kan basıncını düzenler ve kan şekerini dengeler. İnsülin direncini azaltarak diyabet hastalarında tokluk oluşturmaya yardımcı olur. Bağışıklığı güçlendiren besinler, enfeksiyon hastalıklarına yakalanma riskini azaltır. Kansızlığı önler, anemi tedavisine yardımcı olur, motor ve bilişsel beceriler ile zihinsel kapasiteyi artırır. Kemik sağlığını destekler ve kemik erimesini önler, kalp damar sağlığını korur. Göz sağlığını korur, kan basıncını düzenler ve kan şekerini dengeler. İnsülin direncini azaltarak diyabet hastalarında tokluk oluşturmaya yardımcı olur.